Baktığımızda arkadaşlar inanılmaz bir kadro bizi karşılıyor. Şimdi bu kadroyu hızlı bir şekilde geçmeyelim çünkü bu kadro birinci olabilecek potansiyelde bir kadro arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş bakacağız arkadaşlar kadroya. Arkadaşlar kaleye baktığımızda kalede Gianluigi Buffon var arkadaşlar. Benim e, şimdiye kadar dünya sıralamasına koyacağım kalecilerde belki de ilk onda, hatta ilk beşe diyebilirim. Ben Buffon'u çok ama çok beğeniyorum. Çok beğendiğim bir futbolcu arkadaşlar. E, savunma hattına baktığımızda Philipp Lahm, sol beke baktığımızda Marcelo, ortada da arkadaşlar Van Dijk ve Maldini var arkadaşlar. Yani savunma hattında bu da olmasın, bu da olmasa olurdu diyeceğiniz hiç kimse yok arkadaşlar. Mükemmel bir savunma hattı var. Ee, Erkan bu kadroya güzel para harcamışsın. <laughs> Bu belli. Ee, emeğine sağlık. Gayet güzel bir kadro olmuş. Şimdi orta sahaya bakıyoruz arkadaşlar. Orta sahada da Zinedine Zidane, Matthäus ve Lionel Messi var arkadaşlar. Mükemmel bir orta sahası var. Zaten Zinedine Zidane'ı gördüğünüz zaman orta sahanın kötü olma ihtimali yok arkadaşlar. Zinedine Zidane'ı zaten ben gördüm. Ve zaten orta sahanın ne kadar mükemmel bir orta saha olduğunu Zinedine Zidane'dan anlayabilirsiniz ki yanındaki futbolcular da e, Matthäus ve Messi arkadaşlar. Ondan kalır yanları zaten yok. E, İleri uca baktığımızda arkadaşlar sağ forvette Bale, sol forvette Cristiano Ronaldo ve ileride de arkadaşlar Johan Cruyff var arkadaşlar. Yani Johan Cruyff e, benim kadromda görmek isteyeceğim, gerçekten santrfor mevkisinde görmek isteyeceğim bir futbolcu ama muhtemelen çok zor çıkartacağım. Belki de hiç çıkartamayacağım bir e, futbolcu. O yüzden arkadaşlar e, kesinlikle ben e, bu kadroya tek tek puan vermeyeceğim. Çünkü e, yani tek tek puan vermeye kalkarsak bu kadro e, on puanda geçecektir zaten. E, o yüzden ben şöyle yapacağım arkadaşlar. E, sizce bu kadroda puan kırılması gereken yer var mı arkadaşlar? Sizce bu kadroda puan kırılması gereken yer var mı? Onu bekliyorum sizden. Arkadaşım demiş ki abi Lahm yerine Maicon daha iyi olurdu. Bence Philipp Lahm daha iyi. Görüşürüz Arda, kendine iyi bak kardeşim. Yani ben bakıyorum e, adaletsizlik olmasın diye direkt on puan vermek istemedim. E, çok merak ediyorum. Yani bu kadroyu kusur bulacak bir arkadaş var mı yayını izleyenler arasında merak ettim. O yüzden sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Sizce bu kadronun puanı kaç olmalı? on. Arkadaşlar benim bu kadroya puanım on puan. Yani direkt ben bu kadroya on üzerinden on puan veriyorum. Yani puan kıracak yer arıyorum açıkçası.
Bakıyorum ben nereden puan kırabilirim diye, gerçekten puan kıracak bir yer bulamıyorum arkadaşlar. E, dokuz nokta sekiz ile on puan arasında kaldım. Ben on puan vereceğim arkadaşlar. E, benim verdiğim puan on. E, sizlerin puanı asıl puanı belli edecek. E, o yüzden sizlerden puan bekliyorum arkadaşlar. Ben on puan verdim. E, Erkan'ın kadrosuna. Sizlerin puanı kaç olacak arkadaşlar? Şimdi sizlerden puanlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. E, Messi çöp abi dokuz puan demiş Miraç. Başka var mı arkadaşlar puan vermek isteyen? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu tamamıyla Erkan'ın kendi tercihi. Yani adamın para harcamak istemiş. E, kadrosunu kurmak istemiş. Yani e, bu kişi tamamıyla yani e, arkadaşlar oyuna para harcayan arkadaşlara kesinlikle kızmayın. Ya da e, ya bu kadar para harcanır mı demeyin. O kişinin kendi parası zaten. E, kendi parasını istediği gibi harcayabilir. Ki bu adam parayı oyuna harcamış. Yani parayı çok değişik yerlere harcayan insanlar da var. E, bu adam bundan keyif mi alıyor? Evet, keyif alıyor arkadaşlar. Bu adam bundan zevk mi alıyor? Evet, zevk alıyor. O yüzden bu adamın bu kadroya para harcamasında ben çok bir engel, çok bir şey, kötü bir şey görmüyorum. Gayet iyi bir kadro kurmuş. Kesesi bence eline emeğine sağlık Erkan. Bizim nacizane fikirlerimiz e, bu şekilde. E, umarım e, yorumlarımı beğenmişsindir. E, ben çok beğendim kadronu. Eline emeğine sağlık. E, o yüzden e, biz sana teşekkür ediyoruz. Ben on puan verdim. Şimdi sizlerden puan bekliyorum. E, arkadaşlar kendi aranızda tartışma yaratmayın lütfen. Sadece e, fikir alışveriş yapabilirsiniz ama birbirinize, birbirinize hakaret edecek şekilde yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yani şöyle bir şey söyleyeceğim size. Kadroya para harcayan insanın yani e, emeğini emek olarak görmüyor musunuz? Bu adamın parası var ve harcamış. Yani bu adam bu kadroyu parayla kurdu diye e, ben bu adamın kadrosunu ya sen parayla kurdun, senin kadronu yorumlamıyorum, işte sen parayla kurduğun için senden puan kıracağım diye bir şey yok. Adam para harcamak istemiş ve buraya para harcamış, kadrosunu kurmuş. O yüzden e, kimse e, adama e, sen bu kadroya para harcadın diyemez arkadaşlar. Yani adamın var harcamış. Şimdi şöyle arkadaşlar, belki bu adam buraya elli bin lira para harcadı. Ee, sen elli bin lira başka yere harcamışsındır. Orhan, evet uzatıyorum. Eğer izlemek istemiyorsan kardeşim ee, şey yapabilirsin. Ee, başka yayınlara gidebilirsin. Ee, ben uzun yorumluyorum. Bu adam bu kadroya o kadar emek verdiyse ben bu adamın kadrosunu e, on dakikada yorumlarım, yirmi dakikada yorumlarım ki bu adam bana destek olmuş. Desteği de var zaten. Eee Ya kardeşim bekleyen var da şimdi bu adam e, bekleyen var diye ben bu adamın kadrosunu hızlı hızlı geçemem. Bu adam hem destek olmuş hem de kadrosu çok güzel. Şimdi ben bu adamın kadrosunu hızlı hızlı geçsem bu adam daha gelir mi? Ya bu adam daha yanımıza gelir mi? Gelmez çünkü yani arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyen varsa çıkabilir. Beğenmeyen varsa çıkabilir. Birçok F C Mobile yorumcusu var. Onlara gidebilirsiniz arkadaşlar.
Evet Erkan, e, dediğim gibi kardeşim e, ben sana on puan veriyorum ve kadrondan kesinlikle puan kırmıyorum. Çünkü neden puan kırmıyorum biliyor musun? E, çünkü e, çok tartışmalı bir kadron oldu. E, kimisi çok beğendi, kimisi beğenmedi. Kimisi para harcadığı için çok laf söyledi. Ben belki dokuz buçuk verecektim ama e, şu an sana on puan veriyorum kardeşim. E, umarım yorumlarımı beğenmişsindir. E, benim nacizane fikirlerim bu şekilde. E, ben sana on puan verdim. Ee, günün şu an birincisi sensin Erkan.